Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Sivas Altınyayla'dayız. Altın Kangallar Çiftliği'nde Umut Taşdelen'le birlikteyiz. Umut merhaba.
Evet. Merhaba kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
Allah'a şükür aynı devam, meşakkatimiz devam ediyor. Sen nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür biz de mücadeleye devam. Değerli dostlar, bugün burada birbirlerinden güzel kangallar, birbirinden güzel akbaş çoban köpekleri ve herkesin aslında kangal olarak bildiği doğru bilinen bazı yanlışlara değineceğiz. Tabii bu doğru bilinen yanlışlara değinmeden önce üç aşağı beş yukarı takipçilerimiz seni bir tanısın. Umut Taşdelen kimdir? Altın Kangal Çiftliği hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Umut Taşdelen Altınyayla ilçesinde ikamet eden bir vatandaştır. Altın Kangal Köpek Çiftliği'nin sahibidir. Ee, yaklaşık yirmi yıldır hizmet veriyorum kangal köpeklerine, çoban köpeklerine. Ee, gerek insanların ihtiyaçlarını gideriyoruz. İşte kangal köpeği isteyenlere kangal köpeği, Anadolu çoban köpeği isteyenlere Anadolu çoban köpeği, akbaş, türlü türlü ırklarımız var burada.
Evet.
Ee, bu işe gönül veren bir insanlarız.
Tesiste şu anda toplamda kaç köpek var?
Yaklaşık iki yüze yakın köpeğimiz var.
Maşallah.
Tesisimiz yüz elliye falan bazen düşüyor. Koyunlara giden köpeklerimiz var.
Çok ciddi bir sayı bu ya.
Evet, biraz kalabalık köpek sayımız. Zaman zaman yüz elliye düşüyor. Zaman zaman iki yüze kadar çıktığı oluyor. Ee, uğraşıyoruz. Emek istiyor. Bunlara doyurmak falan istiyor.
Çok çok ciddi bir emek.
İşte bayağı bir meşakkatimiz var.
Toplamda kaç kişi çalışıyorsunuz şu anda burada?
Üç kişi çalışıyoruz. Benimle beraber dört oluyoruz.
Ancak, değil mi?
Ben tabii hani genel şeyleri yapıyorum ben. Elemanlarımız var. Aşağıda da görüntülere de ekleriz. Koyunlarımız da var.
Evet.
Ee, aynı zamanda onunla da uğraşıyoruz.
Zaten mükemmellerdi arkadaşlar. Biz koyunların yanına girdik. Umut'la birlikte oynadık. Kuzular falan da dünyaya gelmiş.
Ee,
Hatta ben şu cümleyi kurdum. Dedim ki bunlar burada böyle hoplarlarken sana nasıl bir haz veriyordur tahmin edemiyorum dedim.
e, çok zevkli oluyor. Tabii yeni başladığım için pek bir e, tecrübem yok koyunlarda.
Evet.
Zaman zaman onu da öğreneceğiz inşallah.
Ha, süper. Ee, köpekler için koyun alanlardan Umut da aynı şekilde. Ama küçükbaş gerçekten peygamber mesleği olduğu için bereketli bir iş. Biraz uzun zaman istiyor. Hani belki e, yatırımlarının karşılığını ilk birkaç yıl içerisinde alamazsın.
Evet.
Ama ilerleyen süreçlerde muhakkak sana maddi anlamda da bir getiri sağlayacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah bizim de amacımız o.
Değerli dostlar, şimdi arkamızda birbirinden güzel kangallar var. Bu baştan başlayalım, bu tarafa doğru gelelim. Ama o başa gitmeden önce bildiğiniz üzere bende de bir tane sarı var çiftlikte. Burada da Saro mu? Şaro mu?
Evet, Saro.
Saro bendeki sarıdan daha kemikli, daha gövdeli bir köpek. Ama görür görmez şunu fark ettim. Yani hareketleri, bakış ifadeleri, beden dilleri, hatta postları, bu sarıların postları birazcık daha böyle kangalınkinden daha böyle sert, sert gibi bir yapısı var.
Yani yoğun bir tüy yapısı var ama şey e, çok ebatı büyük değil ama sık bir tüy yapısı var.
Evet.
Keçe gibi yani. Yani ayrı bir post yapısı var. Zaten rengi ayrı bir otantiklik veriyor hayvana.
Muazzam köpek.
Yani sarı köpekleri yani göz rengiyle renginin uyumlu olması beni ayrıca cezbediyor yani.
Sarı köpekler hakkında hiç bilgin var mı? Yani Sivas tarihinde bu köpekler var mıydı? Mesela e, az önce e, Ümit Usta da bu arada yanımızda arkadaşlar. Çekimleri o yapıyor kendisi. Onun da YouTube kanalını inceleyebilirsiniz. Ümit Usta'ydı değil mi kanal ismi? Evet. Ümit Usta olarak e, bakabilirsiniz. Demişlerdi ki boz e, köpekler e, kangalın ana rengidir. Bozların dışındaki köp rengin e, kangalı yansıtmadığını düşünüyoruz. Makbul değil gibi bir algı yapılıyor. Bence bu yanlış bir tabir. Çünkü bu köpeğin açık grisi de var, işte e, koyu kırçılı da var. Ben sadece ala ve full siyah konusunda birazcık şeyim, e, ön yargılıyım. Onun dışındaki tonlar çıkıyor. Bu sarılar da burada şey diyorlar, Çerkezlere ait başka köpekler diyorlar. Katılıyor musun bu duruma? Yani Çerkezler aktif olarak kullanıyormuş bunları.
Şimdi şöyle diyeyim, e, uzun yayla tarafı diyoruz biz onlara.
Evet.
Çerkezler o tarafta. Orada bu köpekler biraz daha yaygındı. Tabii ki bu köpeklerin orada yaygın olması, köpekler iş yapan köpek olduğu için, yani sürüde falan bayağı aktif olduğu için bu köpeklerden üremiştir ve cesaretli hayvanlar olduğu için kızanda falan birçok köpeği e, yani kızağına alıyordu. O yüzden o bölgede biraz daha türedi.
Evet.
Ama tabii ki bu Altınyayla civarı, Kangal civarı vesaire oralarda da bu sarı köpekler vardı yani.
Evet.
Ama yaygın olduğu bölge o taraftı.
Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Hı hı.
Saro yeni geldi çiftliğimize. Daha yeni yeni alışmaya başladı. Kangal köpeği biliyorsun biraz e, çekingen bir hayvandır.
Evet.
Dolayısıyla da hayvan orada da biraz e, dayak falan yemiş olabilir. Ma- şeylere, insanlara.
Evet. Sürü köpeklerinin maalesef genel kaderi bu Sivas'ta. Değneği muhakkak elinde sonunda görüyorlar değil mi?
Evet.
Kafaya bir değnek yememiş sürü köpeği var mıdır? Yok. Çok az değil mi?
O yüzden de biraz çekiniyor yani hayvan.
Değil mi? Çünkü ne yapıyor? Diğer sürünün köpeklerine çöküyorlar. Çoban geliyor, vuruyor. Sen yetişemiyorsun o anda işte dediğin gibi bir dünya olay yaşanabiliyor. Neyse devam edelim baştan. Ne oldu kızım? Çok ağladın ya. Dostlar bugün e, belim birazcık ağrıyor. Bir önceki videoda belimi incitmişim. O yüzden kusura bakmayın, biraz yamuk yamuk acılı bir şekilde yürüyorum. Hakkınızı helal edin. Gel.
Sen başla başkan buradan. Ee, kim nedir, hangisidir tanıtmaya.
Ya şimdi bizde köpek sayısı fazla olduğu için birçoğuna isim bulamıyoruz artık.
Evet. Aynen.
Yani burada da eskiden tabir ettikleri gibi mesela boz dişi, karabaş dişi, işte sarı dişi bilmem ne. O şekilde adlar veriyoruz.
Devam ederek gidiyor. Ama çok güzeller hakikaten.
Sürüde görev yapan bir köpek bu da yine. O da yine sürüde köpek görev yapan köpekler bunlar.
Hı hı.
Zaten kangal köpeklerini biz genelde sürülere veriyoruz. Bu yüzden de hani kangal köpeğimin biraz daha sayısını düşürdüm.
Hı hı.
Ee, bu işin ticaretini yaptığımız için mecbur Anadolu çoban köpeklerine biraz daha ağırlık verdik. Çünkü vatandaş hani genelde onlara talep oluyor.
Evet, şimdi birazdan değineceğiz zaten o konuya.
Ama kangal köpeklerimizin de altyapısı her zaman vardı bizim. Ee, devam ediyoruz. Gerek burada gerek sürüde altyapılarını yapıyoruz yani. Bunlara hizmet etmeyi ben çok seviyorum yani kangal köpeğine.
Ve e, kangal köpeğinde de şöyle bir şey var. Gerçekten hem görsel anlamda hem de maharet anlamında iyisini bulduğu zaman adama vay be ne köpekmiş dedirttiren bir yapısı var kangal köpeğinin.
Kesinlikle evet.
Buradaki köpeklerin de hepsi birbirinden güzel. Klasik haftalardır, aylardır ya da yıllardır devam eden işte kangal şöyle olmalıdır, kangal böyle olmalıdır, götü şöyle, başı böyle muhabbetlerine girmeyeceğim. Buradaki görmüş olduğunuz köpeklerin hepsi kangal arkadaşlar. Biz bir şey anlatmadan bence köpekler gerekeni anlatıyor. Doğru muyum?
Evet zaten hepsinin e,
Simalarıyla, işte postlarıyla gösteriyorlar.
tek tip yani. Renk tonları değişik olabilir ama genelde anatomileri falan aynı yani.
Evet, çok güzeller. Maşallahları var. Şimdi gelelim işin şu kısmına. Şimdi altın kangalları insanlar arıyor. Talep eden köpek severlerle, köpek almak isteyenlerle aranızda geçen diyalogları birazcık izleyenlerimize anlatabilir misin? Ne diyor abi seni arayanlar?
Şimdi öncelikle tabii ki kangal köpeği ve Anadolu çoban köpeğini adam bilmiyor. Belki de hayatında hiç köpek beslememiştir. Bir bahçesi oluyor veya işte emekli oluyor, bir köpek sahiplenmek istiyor.
Aha.
Aradığı zaman da ilk cümle şu: ben bir kangal köpeği istiyorum. Çok iri olmasını istiyorum. Ee, böyle parkta falan gezdireceğim zaman köpeğimi gören yani aslan gezdiriyor gibi algı yaratsın diye istiyor.
Evet.
Tabii ki şimdi e,
Yani ne kadar büyük köpek o kadar iyi kangal mı?
aynen yani kangal öyle sanıyor yani.
Durumu. Evet.
Kangal köpeği, şimdi kangal köpeğini o şekilde sanıyor. Mesela bizim kara kırçıl köpeklerimiz var.
Aha.
Onları da kangal vasfına koyuyor adam.
Yaklaşalım biraz onların yanına da.
Ama algı şudur yani. Kesinlikle <clears throat> iri köpek istiyor vatandaş.
Gelin bakalım, gelin. Kesinlikle iri köpek.
İri köpek istiyor kesinlikle.
Yani öncelik boyut. Peki renk konusunda hangi renkleri tercih ediyorlar? Yani renk tercih mi yoksa sadece boyut mu?
Yine kara kırçıllar. Yok, ikisi de yani.
Evet.
Mesela e, kuyruk tutuşu, fiziği, özellikle de kara kırçıl renklere bayağı talep var.
Kara kırçıllara.
Tabii onlardan çok istiyorlar.
Hı hı.
E, bozlardan istisna. Bozların da rengine değil de biraz bir boyuna. Horluyor.
Bu da benim gibi horluyor. <laughs> Uyurken. <laughs> Kusura bakma Umut, lafını böldüm.
Estağfurullah.
Çok güzel bir ev saatiydi biliyor musun? Orada bir <laughs> sen böğürüyorsun. <laughs> Hakikaten öyle. Peki sen bu müşterilere e, şu anda mesela aslında içerideki köpeklerin bir çoğunluğunun içinde kangal oranı çok yüksek olduğu için aslında kangal çizgisinde olan mesela şu arkadaki köpek, bu köpek, diğer köpek, bunların hepsi bence kangal köpeği.
Evet.
Yani şu bağlı olan köpek, onun arkasındaki köpek, ciddi bir çoğunluk kangal köpeği. Sen e, çoban köpeği kategorisinde gördüğün köpe- köpekleri e, birkaç tanesini arkadaşlar rica etsek çıkartıp gösterebilir misin? Mesela erkeklerinden olur.
Tabii tabii.
Göstermek istediğin erkekler varsa bir tanesini getirsin.
Tabii. Parsı getir. Mesela gösterelim.
Bir al gel parsı.
Şimdi çoban köpeği derken çoban köpeği diye bir ırk falan ben zaten onu kabul etmiyorum.
Hı hı.
Kangalla melezlenmiş köpek olarak algı, algılıyorum yani ben.
Evet.
Dolayısıyla da köpeklerin e, hem iri hem basarları düzgün hem de e, böyle kangal köpeğine biraz daha yakın anatomisi olması daha hoşuma gidiyor yani.
Hı hı.
Daha fizikli köpekleri tercih ediyorum. Mesela e, Anadolu çoban köpeği derken biliyorsun bazı hantal köpekler var, dağınık köpekler var veya işte genetik olarak kalça çıkıklığı yaşayan köpekler var.
Evet. Evet.
O köpeklerden değil de daha böyle anatomisi düzgün köpekleri tercih ediyorum.
Kangal fizikli, iri yapılı, kuyruk tutan, gösterişli, koyu renkli köpekler.
Evet. Aynen. Kesinlikle evet.
Bakalım anlattığımızı şimdi beden bulmuş haline getiriyor arkadaş. Peki burada abi kaos nasıl çıkmıyor? Bu dengeyi nasıl korudun? Köpekler içeride salık, bazıları bağlı. Yani
Şimdi onu da ben... Telin kenarlarında kısa kısa zincirler var.
evet.
Yemek saatinde mesela şu. Yemek saatinde bunlar bağlanıyor oraya.
Evet. Yani yemek olmadığı sürece sorun yok değil mi? Yemek olsa sorun olmama şansı yok.
Sorun yok. Aynen. Yani şöyle diyeyim, buradaki köpekler dışarıdan gelmediği için hepsi birbiriyle mesela akraba veya beraber büyüyen köpekler. Bu yüzden de pek aralarında şey olmuyor yani.
Hay maşallah ne kadar yakışıklıymış ya. Aman dikkat. Adamcılığı var mı?
Yok, adamcılığı yok.
Hakikaten
Şöyle yukarı zaman.
aferin sana oğlum be. Kuyruk muyruk.
<clears throat> Mesela bu tipte bak köpek
Evet.
yani güzel kuyruk tutuşu, basarlara falan.
Mermi gibi ya maşallah.
Aynen.
Ama bu videoyu seninle birlikte yapmamız oldukça iyi oldu. Maalesef şöyle bir durum var. Kangal kelimesini kullanan herkesin üzerine bir e, sorumluluk yüklüyorlar.
Evet.
Yani sanki sen buradaki bütün köpekleri kangal satıyorum, e, hepsi bunların kangal çoban köpeği diyerek sattığın algısının dışına çıkartma anlamında da önemli bir video oldu arkadaşlar. Bakın köpekler zaten anatomik olarak müthişler yani hakikaten müthişler. Kim neyi tercih ediyorsa işte kangal istiyorsa kangal çoban köpeği de var.
Tabii zaten eşleşmeyi de biz ona göre yapıyoruz. Yani burada yanlış algılanmasın.
Ya da kangal fizikli, daha iri yapılı, daha koyu renkli, daha gösterişli, görsel anlamda sizi tatmin edecek köpek ister istiyorsanız onlar da var. Hakikaten de çok yakışıklıymış maşallah. Erkek çok güzel. Muazzam.
Daha genç mesela bir buçuk iki yaşlarında falan.
Yani vatandaşın köpek istediği şekil bu.
Dur tamam. Evet.
Yani kuyruk tutuşu, renk tonu, duruşu, fiziği, işte masarları vesaire. Yani yakışıklı köpek istiyor vatandaş.
Evet.
Çünkü kangal köpeğini herkese veremiyorsun. Neden veremiyorsun? Adamın sürüsü yok veya işte adam kangal köpeğini mesela biliyorsun çekingen bir hayvan, gezdirirken biraz daha pusan bir hayvan.
Evet.
Dolayısıyla da kangal köpeğini genelde sürü sahipleri veya çok meraklı olan insanlara veriyoruz. Ama fabrikası olan, evinde bahçesi, villası olan vatandaşlar genelde bu köpeklerden tercih ediyor ve bunlar da alan korumada bayağı aktif olan bir köpeklerdir.
Evet.
Zaten görkemiyle, gösterişi, gösterişiyle de insanı caydırabiliyor yani bu köpekler.
Ne haber lan? Ne haber? He? He? Çok kuvvetlisin ya sen bak. Hemen üzerine atlayacak, eşinecek. Özgüvenli maşallah. Nazar değmesin. Bu boz köpek hakkında biraz bilgi verebilir misin Umut?
Bu, bu boz köpek de gene kendi üretimim.
Hı hı.
E, Malatya'ya vermiştim.
Gel.
Orada sürüye gidiyordu. Oradan tekrar e, sürüde biraz haşerlik yaptığı için adam başa çıkamadı. Tekrar bize göndermek zorunda kaldı.
Çok gövdeli, kalın bir köpek yani.
Kalın bir köpek. Daha çok mesela buradaki eski kangalları andıran bir köpek. Yani bu da kalın olmasına rağmen yani böyle e, iri olmasına rağmen basarları falan çok düzgün. Kuyruk falan tutuşu falan çok iyi.
Oldukça atletik, anatomik değil mi?
Evet, güzel fizik yapısı falan var. Bu da tabii sürüde büyüdüğünden belki çiftlik ortamında büyüse bu köpek anatomiyi bozabilirdi burada.
Maşallah. Çok güzelmiş o da ya. Kafa mafa el ayak.
Kalın bir köpek yani.
Yakışıklı kutup ayısı gibi.
Evet. Yani biz burada bu işle uğraştığımız için vatandaş ne isterse ona göre yani köpek elimizde bulundurmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Burası ruhsatlı bir çiftlik arkadaşlar. Tabii ki de köpek sevgisi olmadan zaten köpek çiftliği açamazsın.
Tabii kesinlikle.
Ama aynı zamanda resmi anlamda köpek satışı yapmaya izni de olan bir yer. Yine mesela yakışıklı bir tane de bu sefer boz köpek çıktı.
Evet.
Bu da kuyruğundan, basarından, fiziğinden hakikaten bu da çok güzelmiş.
Yani mesela köpek yüksek bir köpek, sallı bir köpek ama gördüğün gibi mesela kuyruk tutuşu, basarları, fiziği mesela e, ebatlı, kafasına göre hepsi ebatlı yani.
Fiziği, her şeyi harika. Hı hı.
Güzel bir anatomi yapısı var. Genelde bu tip köpekleri ben tercih ediyorum. Eminim ki vatandaş da bu tip köpekleri seviyor yani bunları tercih ediyorlar.
Evet.
Ona göre köpek üretimi yapıyoruz.
İşin ben mesela bir de merak edilen kısımlarını dile getirmek istiyorum. Ayda kaç bin T L harcıyorsun? Paylaşmak istersen, istemezsen tabii ki de bu senin özelin, problem yok. Yani altın kangallar ayda kaç para harcıyor bu köpekleri bu şekilde sağlıklı formunda tutup bakabilmek için?
Ya şimdi şimdi sen de biliyorsun bu köpeklerin mesela bayağı bir ihtiyaçları var. Burada elemanlarımız çalışıyor.
Evet.
Ee, Yani otuz bin liraya kadar harcadığımız oluyor aylık.
Değil mi?
Çünkü bunlara mesela yüz elli iki yüz tane köpeğe hap atsan zaten bin beş yüz iki bin lira tutuyor.
Sakin sakin, gerilmeyin. Tamam.
Parazit mesela bir komple bir ilaçlama yapıyorsun, dezenfekte ediyorsun.
Evet.
Hani onları falan göz önüne alırsak e, otuz bin liraya kadar buluyor yani masrafımız aylık.
Evet, gerçekten bu işler dışarıdan göründüğü gibi kolay değil.
Evet.
Bunu neden söyledim biliyor musun? Benim de başıma geliyor. Abi bir köpek hediye eder misin? Ya arkadaşım, yani bir köpeği gerçekten eşleştirmek, yavrusunu almak, yavrusunu büyütmek, öldürmeden çok ciddi bir zahmet. Bir de zaten bu işin ticaretini yapan insanlardan hediye talep eden çok fazla oluyor. Ya da bin liraya geliyor, örnek veriyorum, bin liraya köpek almak istiyor. Ya bin lira verirsen bin liralık köpek alırsın. bin liralık köpekten on bin liralık da performans bekliyorlar.
Tabii ki ya, kalitesine göre ya.
<laughs> Doğru muyum ya şimdi? Böyle bir şey de var. O yüzden özellikle altını çizmek istedim. Ciddi anlamda burada bir efor var. Yani bu hayvanların sağlıklı bir şekilde bakılması, beslenmesi için güç gerekiyor, sorumluluk gerekiyor.
Ya, ya biliyorsun bir de mesela biz e, Sivas merkeze uzak bir yerde yaşıyoruz. Dolayısıyla iki günde bir bu hayvanlara yemek getirmek için Sivas'a gidip geliyoruz. Yani çok şeye hesaplarsa yani çok fazla tutuyor yani. Ben, ben kaba düzen söyledim yani.
Sivas'ta bir de herkes köpekçi. Sivas'ta köpeğe yemek bulmak da neredeyse imkansız.
Tabii ya, herkes köpek bekliyor yani Sivas köpek.
<laughs> E çıkınca değil mi herkes hücum ediyordur ben alayım diye.
Tabii tabii mesela beş köpeği olan adam da var. on köpeği olan adam da var. Bir köpeği olan adam da var. Herkes aynı yerden alıyor. Dolayısıyla da herkes oraya yüklenmiş oluyor. Yüklenince de az yani yemek almamız zor oluyor.
Boş yavaş.
Git gel var. Elemanlarımız çalışıyor. Ne bileyim baya, bayağı bir giderimiz var yani ya.
Evet. Şöyle bir şey yapalım istiyorum. Şu izleyenlere çiftliğin içerisine ben arkadaşa kamerayı vereyim. Bir girsin. Ee, onların gözünden içerideki popülasyon nasıl görünüyor hep birlikte bir görelim. Bir dolaşsın.
Olur tabii ki.
Olur mu?
Tabii tabii.
Tamam, eyvallah. Biz kahve molamızı verdik. Aslanlar da şu anda güneşleniyorlar. Bugün gerçekten Sivas'ta güzel bir hava var. Bir önceki gün donmuştuk. Şimdi güneş ısıtmaya başladı.
Evet.
Reis ve muazzam akbaşlarım var. Hakikaten akbaşları da çok beğendim. Değerli izleyenlerimize onları da gösterelim istiyorum. Kaç tane akbaşım var şu anda?
Şu anda beş altı tane akbaşım var.
Hı hı.
on taneydi. Bir iki tanesini verdik. Bir altı yedi tane falan kaldı.
Sayım zaten on falan.
O civarlarda.
O civarlarda.
Bu Sivas'ın da çamuru meşhur, toprak nasıl bir topraksa arkadaşlar ayağınıza yapıştığında çıkmıyor.
He, kırmızı.
Çok güzel ve çok keyifli bir çiftlik olmuş. Aşağısı da serin değil mi? O koyun damının olduğu nokta.
Aynen, orada da koyunlarımız var.
Evet.
Çiftlikten biraz aşağıya yaptık yani koyunlar da ayrı bir şekilde orada muhafaza ediyoruz.
Senin buranın keyfi yazın çıkar.
Yazın güzel olur aynen, burada gelen giden vatandaş da çok oluyor. Memurlar falan hafta sonları burada vakit geçiriyor.
Şuralar doğumhaneler galiba değil mi?
Aynen, buralar doğumhaneler. Bir böyle de yukarıda var. Orada soğuk hava depomuz var. Hayvanların gıda hazırlanan yerleri.
Hı hı. Bir de şunu sorarlar hep. Kış yeniği mi iyi, yaz yeniği mi? Sivas gibi soğuk bir bölge için belki bu değişiklik gösterebilir. Bizim orada mesela biz kış yeniğini daha çok seviyoruz. Daha sıkı oluyorlar hayvanlar. Sizin burada da aynı şey geçerli mi?
Bizim burada da tabii hayvan e, daha sıkı oluyor ama e, genelde D vitamini eksikliği oluyor ama burada da. Mesela güneş görmediği için, vitamin eksikliği olduğu için e, ön bileklerden falan veya işte arkalardan bozma ihtimali olduğu için ben genelde kış yavrusunu tercih etmiyorum.
Hmm. Bahar yavruları yani o zaman.
Bahar yavrularını tercih ediyorum. Güneşini falan alması için yaz yavrusunu daha çok tercih ediyorum yani.
Eyvallah. Akbaşlarla kangallar arasındaki karakter farklılıklarından bahset desem sana, iki ırkı da bir arada besliyorsun. Sence farklılıkları var mı?
Tabii ki var farklıları. Şöyle diyeyim, akbaş çoban köpekleri biraz daha agresif yapıya sahiptir. Karakterik özelliği, şimdi akbaşa da yanlış konuşmayalım ama kangal kadar karakter özelliği düzgün bir hayvan değil. Ama sürüde, alan korumada kangaldan daha üstünde diyebilirim.
Evet.
Alan korumada, sürüde. Yani tek problemi biraz daha insanlara karşı agresif. Tabii vatandaşlar akbaş daha yeni yeni yani e, piyasada çıkmaya başladı.
Evet.
Önceden pek bilen yoktu. Ve renk tonlarının böyle bembeyaz olması falan yavruları küçükçe, küçükken daha sevimli olduğu için tercih de ediliyor yani.
Boyutları da çok güzel senin akbaşlarının. Eskişehir'de şöyle bir sorun var. Hep yakın akraba köpekler birbirlerinden türetildiği için akbaşlar boyut olarak da küçülmüş. Senin dişilerin de erkeklerin de oldukça fizik olarak tatminkar. Hatta şu köpeğe de bayıldım. Bu erkeğin de çok güzel. Akman da gerçekten akbaş yakışıklısı bir köpek.
Evet.
Muazzam hakikaten.
Akman güzel bir köpek.
Hay maşallah sana. Umut bu kaç yaşında?
Bu da vardır, altı yedi vardır bu.
Çok doğru bir köpek. Çok acayip hoşuma gitti. İzleyenler de bence çok beğenecekler Akman'ı.
Evet.
Hay maşallah.
Post yapısı, kuyruk falan oldukça kalın, ayak basarları, fizik falan.
Mesela e, kurtçul köpeklerden bahsediyoruz ya. Bu köpekte de kurtçul köpek ifadesi var.
Hı hı. Kesinlikle. Zaten kurt boğmuşluğu da var hayvanın, ispatlıdır yani.
Ha.
Kurt boğmuşluğu da var. Zaten olması gereken her şey var ya köpekte.
Aynen. Aynen. Mesela diğer genç erkek de Eskişehir'de daha çok gördüğümüz köpekler tarzında. Burnunda da hafif bir kırmızılık var.
O da çok güzel, o da atletik. Valla muazzam. Akbaşlarını çok beğendim abi.
Eyvallah.
Hakikaten hepsi de birbirinden güzeller. Rabbim nice nice güzel yavrular almanı nasip etsin.
Allah razı olsun. İnşallah. Ya işte güzel köpeklere her zaman merakım oldu benim ya.
Şu... Aynen.
Yani herkesin yani kendine göre bir köpek tarzı var. Aslında istenilen köpek tarzı bu da. İnsanlar daha doğru tarifleri yaparsa bu köpeklere daha iyi, iyi hizmet ederler yani.
Maşallah sana Akman. Tamam tamam, bak hemen diğer erkek gelince de yaklaşınca da ona da ayarı veriyor.
Hmm.
Uzak dur benden diye.
Evet.
iki yüze yakın köpeğim var Umut. Hepsinden duygusal bağ kurma şansın neredeyse imkansız.
Evet.
Mümkün değil böyle bir şey ama muhakkak illa gönlünün şurasına düşen bir tane köpek vardır burada. O hangisi?
Yani bir tane değil de var. Birkaç tane var. Yani daha fazla var.
Birkaç tane var. O zaman o birkaç taneden birisini tanıyalım.
Ya şimdi zaten dediğim gibi benim e, doğru köpeğe her zaman bir zaafım vardır. Doğru olan köpek kendini de zaten sevdiriyor.
Evet.
Ona da ayrı bir içinde duygusal bağ oluşuyor yani.
O zaman Akman da onlardan birisi herhalde.
Tabii Akman da onlardan birisi. Doğru köpek olduğu için hayvan işte doğru üretim yaptığın için altından güzel yavrular geldiği için doğal olarak hem de duygusal bağı biraz daha genişletiyor yani.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Şeylerden, karalardan en sevdiğin hangisi?
Karalardan da e, hemen hemen hepsini de seviyorum ya onların. Onlarda da yine anatomisi falan düzgün olanları, böyle yakışıklı olan köpeklerle aram daha iyi yani. Daha çok görkemli köpeklerle aram iyi oluyor benim.
O zaman şöyle yapalım, videoyu şöyle kapatalım. Akman'ı alalım. Bir tane de e, erkek kangal alalım yanına. Bir tane de koyu renkli çoban köpeklerinden alalım.
Olur.
Hepsini göstererek oradan izleyenlerimize yavaş yavaş veda edelim.
Tamam.
Sivas Altınyaylada Altın Kangal çiftliğindeydik değerli dostlar. Birbirinden güzel köpekler gördük. Kapanışı da harika bir akbaş. Oldukça yakışıklı koyu renkli bir Anadolu çoban köpeği ve sarı renkte yine muazzam bir kangaldan yapacağız. Umut çok teşekkürler.
Rica ederim kardeş. Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladın.
O ne demek?
Hakikaten muazzam bir adamsın. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun.
Dün akşam da oldukça keyifli bir gece geçirdik.
Her zaman beklerim.
Birlikte eğlendik. Süper bir kahvaltı yaptık. Ben senin hem Instagram bilgilerini hem iletişim bilgilerini hem de YouTube bilgilerini buraya ekleyeceğim. Muhakkak seninle temasa geçmek isteyenler olacaktır.
Vallahi inşallah.
Zaten e, bu işi de resmi olarak yapıyor kendisi. Ben çok keyif aldım. Tanıdığıma da çok memnun oldum.
Vallahi ben de keyif aldım. Ayağına sağlık. Her zaman beklerim.
Eyvallah.
Burada bir evim var yani.
Allah razı olsun, çok sağ olasın. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.